Bir kişilik ölçü için 250 mililitre civarında bir çay kupası kullandım. Sütü ölçüyü belirlemek için önce bardağa koydum. Daha sonra cezveye aktardım. Sütümün üzerine bir tatlı kaşığı dolusu kadar şeker ekleyeceğim. Gerçi ben şekeri çok sevmediğim için çok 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 az koydum. Neredeyse bir çay kaşığının yarısı kadar. Daha sonra bir tatlı kaşığı nişasta, buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Daha sonra bir tatlı kaşığı dolusu kadar da kakao. Bunu da artırabilirsiniz. 1,5 tatlı kaşığı da yapabilirsiniz. Ben bitter çikolata kullanacağım için bir tatlı kaşığını yeterli gördüm. Henüz soğukken karıştırıyoruz ve çok az bir tutam kadar da tuz ekliyoruz. Artık iyice karıştığından emin olduktan sonra ocağımıza alabiliriz. Orta ateşte pişireceğiz. Kaynayana kadar da karıştırmaya devam edeceğiz. Kaynara çıkınca ocaktan alıyoruz ve içine doğramış olduğumuz ya da önceden hazırlamış olduğumuz çikolataları 30 gram kadar kullandım. Ekliyoruz. Sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Ben bitter kullandım. Sonra karıştırıyoruz. Çikolatalar tamamen eridikten sonra sıcak çikolatamız hazır demektir. Bardağımıza artık alabiliriz. Deneyecek olanların şimdiden eline sağlık. Afiyet olsun.